Bugün buraya geçtiğimiz günlerde öğrendiğimiz bir haber için buluştuk. Onun için ses çıkarmak için bugün buradayız. Bağcılar'da 60 yaşında bir erkek tarafından onlarca çocuk cinsel istismara uğradı. 2009 yılında da aslında benzer bir suçtan gözaltına alınmış, delil yetersizliği nedeniyle de serbest bırakılmıştı. Bizler biliyoruz ki Bağcılar'da yaşanan olay bir münferit bir olay değil. Yaşamımızın her köşesinde çocukları şiddetten uzak, istismardan uzak, daha güvenli bir gelecek için mücadele etmek zorundayız. Çocuklarımızın geleceğinin karartılmasına izin vermemek için buradayız. Ses çıkarmak için buradayız.
İşlenmeyen yargının çocukların sağlıklı ve güvenilir bir çevrede yetişmesini engelleyen çocuk politikaları ülkemizde artan gericilik ve bilim dışı toplumsal örtünün bir sonucu olarak bu haberi görmüş oluyoruz. Ve şunu da biliyoruz ki kentlerimizde, mahallemizde örtbas edilen, yargıdan dönen, sessiz kalınan yüzlerce istismar vakası yaşanıyor. Son 10 yılda çocuk istismarı vakalarında 7 kat artış yaşandı. 100'den 700'e artıştan bahsediyoruz. Bu demek oluyor ki sorumlular sorumluluklarını yerine getirmiyor. Aile Bakanlığı'ndan Adalet Bakanlığı'na kadar uzanan ihmal ve sorumsuzluk çocuklarımızın geleceğini karartıyor.
İstismara sessiz kalmayacağız.
İstismara sessiz kalmayacağız. İstismara sessiz kalmayacağız.
Adaletiniz batsın, çocuklar yaşasın.
Adaletiniz batsın, çocuklar yaşasın. Adaletiniz batsın, çocuklar yaşasın. Artık yeter. Böyle bir tabloya mahkum değiliz. Çocuklarımızın bu tabloda yetişmesine, hayatlarının karartılarak geleceksizleştirmesine izin vermeyeceğiz. Bizler de buradan söylüyoruz. Bu davanın takipçisiyiz. Aklamanıza ve unutturmanıza izin vermeyeceğiz. Her bir çocuk için bulunduğumuz yerden ses çıkarmaya, mücadeleyi büyütmeye işte buradayız. Ama biliyoruz ki yetmez. Asıl mahallelerimizi, sokaklarımızı daha güvenilir hale getirmek bizlerin ellerinde. Çocuklarımız için layık ve bilimsel eğitim mücadelesi bizim ellerimizde. Mahallelerimizi tarikat ve cemaat yurtlarına teslim etmemek bizim elimizde. Bu sorumluluk ile hareket edecek herkesi bu mücadelenin bir parçası olmaya davet ediyoruz. Çocukların geleceğini karartan, Adaletiniz batsın, çocuklar yaşasın.
Susma, haykır, çocuklar yaşasın.
Susma, haykır, çocuklar yaşasın. Susma, haykır, çocuklar yaşasın.
İstismara sessiz kalmayacağız.
İstismara sessiz kalmayacağız. İstismara sessiz kalmayacağız.